İyi akşamlar dostlar. Bugün on üç Aralık iki bin yirmi üç, dokuzu on geçe piyasanın anasını belleyen haber arkadaşlar dokuzu on geçe geldi. Haberiniz olsun. Ee, buradan baktığımız zaman neler var hemen şöyle kontrol edelim. Ee, Sasa Polyester Sanayi A Ş'de hızlandırılmış talep toplama işleminin fiyatlandırılması arkadaşlar. Bakın burada Sasa Polyester geçmişte de bunu yaptı ama tabii yasal hak ama tabii neticede bir manipülasyona doğru da gidiyor, onu söyleyelim. Şimdi ilk işaret fişeğini bu ateşledi arkadaşlar ve şu aşamada kırk üç lira sıfır dokuz kuruşa kadar düşürdü benim gördüğüm kadarıyla. Ee, olay ne arkadaşlar? Olay şimdi Sasa daha önce e, hisselerinin bir kısmını yabancılara satacağını düşürdü arkadaşlar, e, söylemişti. E, J P Morgan Securities ve P L C tek uluslararası koordinatör ve tek talep toplayıcı diye atanmış diyor. İşlem kapsamında satış fiyatı kırk üç lira, pay başına kırk üç lira on T L belirlenmiş olup işlemden elde edilen brüt hasılat beş milyon sekiz yüz on sekiz milyon, yani burada saçmalamışlar aslında da burada bir sıfır eksik, beş milyar sekiz yüz on sekiz milyon beş yüz bin T L'ye tekabül etmektedir. Erdemoğlu işlem ile eş zamanlı olarak tek uluslararası koordinatör ve Sasa paylarına ilişkin bir türev işlemi gerçekleştirmiştir diyor. Şimdi burada e, tabii ki böyle bir durum olunca ne yapacak arkadaşlar? Şakırt diye geçirdiler. E, böyle bir durumda söz konusu oldu, yani sıkıntı biraz. E, endeks arkadaşlar esas e, ilk işaret fişeğini zaten bu ateşlediği için, bu haber ateşlediği için arkadaşlar e, hisse tabii ki Sasa domino etkisi yaptığı için arkadaşlar hissede hatırı sayılır bir yeri var. Onu söyleyelim borsamızda. Bundan dolayı da arkadaşlar lamba lamba bütün hisseler aşağı doğru inmeye başladı. Tek artı olan şu saat itibariyle bankacılık endeksiyle, onun da artı olup olmadığını bilmiyorum arkadaşlar ama ciddi bir satış baskısıyla karşı karşıya geldik. Hayırlısı olsun diyelim. Sasa geçmişte de bunu yaptı arkadaşlar. Erdemoğlu bunu ikidir veya üçtür yapıyor. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Elbet bir e, sürekli düşüş olma ihtimali e, yok ama neticede arkadaşlar bu düşüşler e, küçük yatırımcı için biraz sıkıntılı dönemler diye yaşatır diye tahmin ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.